Arkadaşlar bazen ilk adımı atmakta zorlandıklarını görüyorum insanların. İlk adımlar çok zor geliyor. Yapamam, çekiniyorlar. Birilerini araması gerekiyor, arayamam. Bir işe girmiş, yapamıyor. Çekiniyor, girişimcilikle alakalı endişeleri var, acabaları var, korkuları var ve bir anda bir düşüne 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 korkuları dağ gibi oluyor ve adım atmaktan da vazgeçebiliyor. Bir şey öğrenene kadar zordur. Suya atlamadan yüzmeyi öğrenemezsiniz. İlk defa suya girerken illaki bir korku, çekince olur yüzme bilmiyorsanız. Arabanın ilk defa şoför koltuğuna oturduğunuz günü hatırlayın. Korktuğunuz, çekindiniz. İlk defa ne bileyim el ele tutuşmak. İlk el ele tutuşurken neler hissettiniz? Korktunuz, çekindiniz, acabalarınız vardı. Haliyle ve haliyle söylemek istediğim şey şu. Bir şey öğrenene kadar zordur. Öğrendikten sonra kolaylaşır. Herhangi bir konuda adım atacaksanız çekinmeyin, o adımı atın. En kötü ne olabilir ki düşüncesiyle atacağınız o adımlar bir bakacaksınız sizin için gelecekte tecrübeye dönüşecek. Umarım faydalı olur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.